2010-2012 yılları arasında.
Kütahya'da AK Parti Genel Merkezi tarafından milletvekili adayı gösterilmesi kesin gözüyle bakılan Avukat Rıza Saka açıklama yaptı. AK Parti Kütahya Milletvekili aday adayı Rıza Saka, 2002 yılından bu yana Türkiye'nin çok büyük değişim ve gelişim gösterdiğini dile getirdi. Gayri safi milli hasılat 250 milyar dolar iken 650 milyar dolara çıkmıştır. Ekonomimiz dünyanın 17. büyük ekonomisi haline gelmiştir. Enflasyon %80'lerden tek hanelere gelmiştir. Faiz oranları %140'lardan %6'lara gelmiştir. İhracatımız 30 milyar dolardan 150 milyar doların üzerine çıkmıştır. Bu refahta eşitliği, gelirde eşitliği Kütahya'nın da yeterli oranda kullanması için sivil toplum kuruluşları ile birlikte çalışacağız. Kütahya'nın sorunlarının çözümlenmesinde en önemli unsurun şehir çalıştayı olduğuna vurgu yapan Rıza Saka, Kütahya'da Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile Kütahya Belediyesi'nin ortaklaşa düzenlediği Kütahya Şehir Çalıştayı'nın çok önemli olduğunu, göreve geldiğinde tüm ilçelerin katılımı ile Kütahya Çalıştayı yapacağını, Kütahya'nın tüm ilçeleriyle bir bütün olduğunu ve aynı anda gelişmesi gerektiğini söyledi.
Türkiye 2002 yılından beri çok önemli bir gelişim ve değişim sürecine maruz kaldı. Çok küçük birkaç örnek vermek gerekirse gayri safi milli hasılamız 250 milyar dolardan bugün 650 milyar dolara çıkmış. Dünyanın en büyük 17. Ekonomisi haline gelmiş. Yine kişi başına düşen milli gelirimiz 3000 dolardan 12 bin dolarlara çıkmış. Enflasyon oranımız %70'lerden, 80'lerden, 100'lerden bugün tek haneli rakamlara inmiş. Faiz oranları yine aynı şekilde %140'lardan %7'lere, %6'lara inmiş. İhracatımız 30 milyar dolardan 150 milyar doların üzerine çıkmış bir görünüm var. Biz işte bu refahta eşitliği, gelirde eşitliği, hani sivil toplumun özellikle üzerinde vurguladığı bu gelişmelerden Kütahya'nın da yeterince fazlasıyla istifade etmesini arzuluyoruz. Bu çerçevede çalışmalar yapılması gerektiğine inanıyoruz. Geçmiş dönemde pek çok arkadaşımız, siyasetçimiz, milletvekilimiz, belediye başkanımız sağ olsun, hepsine çok teşekkür ediyoruz. Önemli hizmetler ifa etti. Bu dönemde de inşallah işte yeni seçilecek arkadaşlarımız bu memlekete, bu güzel memlekete hizmet etme şerefine layık olacaklar.